Haringey'in göbeğinde açılan ve Türkiye'li doktorların büyük başarısıyla gerçekleşen Quality Life Tıp Merkezi'ne gidiyoruz. Bakalım bu hafta sağlığınıza ilişkin neler söylüyorlar.
Rotamızı Quality Life Tıp Merkezi'ne çeviriyoruz. Doktor ve uzmanlarımızla sağlığımızı ilgilendiren konularda konuşacağız.
Efendim her hafta olduğu gibi bu haftada Quality Life Medical Center'da Doktor Özkan Bey ile birlikteyiz. Özellikle hanımefendilerin hatırlayacağı üzere bundan önceki programlarımızda birkaç farklı zayıflama metotlarından bahsetmiştik. Daha doğrusu Doktor Bey bahsetmişti. İşte bu hafta bir başka zayıflama metodu olan radyo frekansı uygulaması. Doktor Bey, nedir radyo frekansı uygulaması?
Daha önceki programlarımızda zayıflama yöntemlerinden lipolaser ve vakumu tanıtmıştık. Hı hı. Onlarla birlikte bir de kavitasyon cihazının etkilerinden bahsetmiştik. Bugün de dördüncü bir yöntem olan radyofrekans yöntemiyle incelmeden bahsedeceğiz ve uygulama olarak nasıl çalıştığını göstereceğiz. Radyofrekans yönteminde bir radyofrekans dalgasının özel bir başlık aracılığıyla cilt üzerinden uygulanarak cilt altındaki yağ dokularının erimesini sağlıyoruz. Burada hedef su içeren, daha çok su içeren yağ hücrelerinin parçalanmasıyla birlikte onların sistemik dolaşıma katılmaları, karaciğerde metabolize edildikten sonra da dışarı atılmaları esasına dayanıyor. Sadece yağ hücrelerini parçalamakla kalmıyor. Parçalanan yağ hücrelerinin yerine de yeni kolajen dokularının ve bağ dokularının oluşmasını sağlıyor. Böylece gerginlik, incelme ve zayıflama sağlıyor.
Good God. Just to, just to save the life I live.
Peki Doktor Bey, özellikle hanımefendiler şu anda eminim ki merak ediyorlardır. Radyo frekans nasıl çalışıyor?
E, radyo frekansın son derece basit ve etkin bir çalışma yöntemi var. Demin de bahsettiğim gibi özel bir başlıkla cilt yüzeyindeki ısıyı kırk iki kırk beş dereceye kadar çıkaran bir ışık salgılıyoruz ve bir radyo frekans dalgası salgılıyoruz. Bu cilt üzerinde kırk iki kırk üç derecelere çıkan ısı cilt altında da elli elli iki derecelere ulaşıyor. Bu yüksek ısıya alışık olmayan yağ hücreleri parçalanarak hücre zarının içerisinde bulunan yağ dokusu dışarı çıkıyor. Ve bu dışarıya çıkan yağ dokusu yine bir şekilde emilerek karaciğere doğru gidiyor. Ve yerine kolajen ve elastik lifler geldiği için hem incelme hem gerilme hem de daha e, dolgun bir cilt elde edilmiş oluyor. Bu incelmeyi sağlamasının ve kilo vermeyi sağlamasının amacı da yağ hücrelerinin parçalandıktan sonra atılması oluyor.
Herhangi bir yan etkisi var mı? Bir tedirginlik söz konusu mu?
Bildik bir yan etkisi yok. Bugüne kadar yapılan uygulamalarda radyofrekansa bağlı olarak oluşan bir side effect henüz bildirilmemiş.
Hı hı. Hı hı. Harika.
Umarım bundan sonra da olmayacaktır. Çünkü radyofrekans yöntemini biz özellikle gebe annelerde bile ultrason olarak kullandığımızda hiçbir yan etkisinin olmadığını biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Radyofrekans dalgalarının insan sağlığı üzerine yüksek dozda alınmadığı sürece bildik bir yan etkisi bulunmamaktadır.
Peki parantez içerisinde hemen belirtmekte fayda var. Bu bir süreç yanılmıyorsam. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Elbette ki yani ilk seanstan sonra bile belli bir incelme ve zayıflama fark edilse de bu sürecin en az on on iki seans olması gerekmektedir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kişinin durumuna göre, yağ kalınlığına ve inceltmek istediği bölgenin genişliğine göre on beş kırk beş dakika arasında süren bir, her, bir seansla en az on seans, hatta olabiliyorsa on iki on beş seansa kadar çıkarılmasını tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hemen şu anda hanımefendi, e, yanılmıyorsam bu uygulamayı, e, göreceğiz. Doğru mudur?
Evet, şimdi hastamız e, göbek bölgesindeki yağlanmadan şikayetçi.
Hı hı.
Bunların e, radyofrekans yöntemiyle nasıl yok edildiğini uygulamalı olarak göreceğiz.
Hı hı.
Eğer kısmet olursa bir sonraki seansımızda da hanımefendideki incelmeyi bir kez daha gözlemiş olacağız.
Hı hı. Yani öncesi ve sonrası aslında before after şeklinde de seyircilerimize göstermiş olacağız.
Evet. Evet.
Evet doktor bey, gördüğüm kadarıyla şimdi bir hanımefendi de bu uygulama, e, gerçekleşecek.
Evet, bugün e, radyofrekans yönteminin nasıl çalıştığını e, deneysel olarak gözlemleyeceğiz hep birlikte.
Hı hı. Hı hı.
Radyofrekans uygulamalarının başarılı sonuç elde edebilmesi için demin bahsettiğim gibi en az on seans, hatta mümkünse daha fazla seans uygulamasını tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Bununla birlikte her uygulamadan sonra bol su içilerek parçalanan yağ hücrelerinin atılmasını sağlamayı öneriyoruz.
Hı hı.
Farklı branşlarda doktorları bünyesinde bulunduran merkez A'dan Z'ye sağlık hizmeti veriyor.
Doktor Bey, bilgiler için çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, sonuç olarak radyofrekans yöntemiyle zayıflamak isteyen tüm hanımları Quality Life Medical Center'a davet ediyoruz. Kendileri için en uygun ve en ekonomik paket programlarımızı sunacağımızdan hiç şüpheleri olmasın.
Hı hı. Harika.
Kilo problemi olanlar artık çok fazla kaygılanmasınlar. Nasıl olsa bir şekilde onları zayıflatacak bir yöntemimiz, bir E, diyet yolumuz var.
Yöntem.
Bir şekilde bütün hanımları, hatta kilosundan şikayet eden bütün beyleri radyofrekans yöntemini tanımaya davet ediyorum. Radyofrekans yöntemiyle kilo vermek, incelmek, sarkıkların giderilmesi, daha canlı bir kas tonusunun elde edilmesi ve kırışıklıkların giderilmesi mümkündür.
Hayır, acı hissetmediğim gibi tam tersine rahatlama hissettim. Masaj gibi, masaj etkisi yaptı. Eee, bu uygulamayı araştırıyordum. Eee, en son doktorumuzla görüştükten sonra da kesinlikle eee, bana uygun bir uygulama olacağına inandım ve geldim.
N H S'teki uzun bekleme sürelerinden bıkanlar için tıp merkezi şifa dağıtıyor.